Hoş geldiniz, hoş geldiniz. Oo, bayağı kalabalık geldiniz. Merhaba. Deniz, ne çiziyorsun?
Işınlanma makinesi.
Peki nereye gideceksin ışınlanma makinesiyle?
Uzaya.
<laughs> Adacığım sen ne çiziyorsun?
Uçan araba çiziyorum.
Nasıl uçuyor ki bu araba?
Roketleriyle uçuyor, görmüyor musun? Roket. <laughs>
Yani Ada?
Trafik mırafik yok.
Peki uzaya çıkarken benzinimiz biterse ne olacak?
O zaman uzaya bir roket benzini yapalım. <laughs>
Vay, bu ne?
Uzay istasyonu. Uzayda benzin olacak, benzinlik.
Peki uzayda kim dolduracak bu benzini?
Opedo.
Çok mu seviyorsun Opedo'yu Ecemila?
Opedo'yu görünce sarılırım.
Ay. Evet, bitti mi çocuklar?
Oh, mis gibi oldu.
İşte bu kadar. Çok güzel oldu. Hayalleriyle, fikirleriyle, neşeleriyle dünyamıza renk katan tüm çocuklarımızla ne kadar gurur duysak az. 23 Nisan Ulusal Egemenlik ve Çocuk Bayramımız kutlu olsun.